Herkese merhaba arkadaşlar, ben Semih. Bugün sizinle birlikte, dur bura değil buraymış. Yay dalgaları, yani sonunda kısa bir ismi olan şeye geçtik. Yay dalgaları konusunun birinci bölümündeyiz. Bu iki bölümden oluşuyor arkadaşlar. Yay dalgaları bir ve yay dalgaları iki. Direkt ilk örneğimize başlayalım direkt. Demiş ki K L M farklı, şey pardon aynı maddeden yapılmış. K L'nin bu ikisinin kalınlıkları eşit. Pardon, bu ikisinin kalınlıkları eşit. Bu bunun iki katıymış. Ondan sonra buna iki F, buna F, buna da F kuvveti uyguluyorlarmış. Diyorlar ki atım hızlarının büyüklükleri arasındaki ilişki nedir? Kanka bu zaten ip ince iki F uygulamış. Bu ince F uygulamış. Bu kalın F uygulamış. Direkt yani bu bunun mukayesesini siz yapabiliyor olmanız lazım. Ben bunu anlatmama gerek mi? Ama ne yapalım? Prosedür böyle. Ondan sonra bu soruya geçelim. Atmanın hızı V'ymiş, genişliği L'ymiş. F'nin büyüklüğü artırılırsa her şey artar yani. Her şey. Her şey. Her şey. Yani aklına gelebilecek her şey artar. Sonraki soruya geçelim. Buna göre atmanın yansıdıktan sonra görünümü ne olur? Arkadaşlar sabit uca gittikten sonra bu yukarı gelir, bu aşağı gelir. Yani direkt yer değiştirirler. Şöyle düşün. Şöyle. O yüzden bunun da görünümü böyle olur. Bir dakika çizmeme gerek yok. Bu nasıl olur? Serbest uç. Bu sefer böyle olur. Böyle gözükür arkadaşlar. Serbest uçtan sekerken yer değiştirmiyor. O yüzden bu soruya geçelim direkt. Şekildeki dalga sabit uçtan yansıttıktan sonra nasıl olur çiziniz demiş. Bu gider, bu yukarı gelir böyle. Ondan sonra bu arkadaş da aşağı iner. Böyle biter. Zaten burayı da çizmişim.
Etkinlik kısmına geçtik. dört T anındaki durumu. bir, iki, üç, dört. Demek ki bu böyleymiş arkadaşlar. Burada zaten etkinlikte şeyler var. Bu D sadece karışık. Diğerlerini zaten siz yapacak akıldasınız diye düşünüyorum. Yani hepiniz zeki çocuklarsınız. Benim kanalımda akılsız bir insan zaten bulamazsın yani, imkansız. Akılsız adamın benim kanalımda işi yoktur. Bu kadar net söylüyorum. Açık ve net bu konuda. Yani açıkça bu konuda bayağı kolaydı. Yani yay dalgaları bir inşallah devam ediyordur. Yo, devam da etmiyor. Oğlum bu fasikül kaç sayfa? otuz beş. İyiymiş, iyiymiş, iyiymiş. Hocam eğer bu videoyu izliyorsanız size de selam olsun. Mardaton itefekkirtu diyorum. Başka da bir şey demiyorum. Atma her saniyede bir bölme ilerlediğine göre en az kaç saniye sonra K L arasında baş yukarı ve şekilde belirtilen şekilde yönde hareket ediyor olur. Ha. Yani kaçta diyor eski haline? bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, on, on iki, on üç, on dört, on beş, on altı, on yedi, on sekiz, on dokuz, yirmi, yirmi bir, yirmi iki, yirmi üç, yirmi dört. Bu ok yönünde ilerler halde yirmi dört almış. Bak tek tek saydım. Normalde bak burada ben kısa işlemini yapmışım. altı çarpı dört yirmi dört. altı birimi var. iki kere gidip iki kere gelmesi lazım sabit uçtan dolayı. Direkt yirmi dörtler geçerdim bak. Sağlama yapmak için hepsini tek tek saydım ben. Bakalım kameramızın şarjı. Kamerada su içer gibi şarj yok. Ama tövbe tövbe. Küfür edeceğim şimdi. on bin liraya aldığım kamerada max bu kadar olur ya. Şaka şaka arkadaşlar, kamera dediğime bakmayın, telefonla çekiyor. Gecenin dininde.
Sabit uçlar arasındaki türdeş yayda oluşan K L atmaları T sürede, yani bir sürede bir yol alıyormuş. O zaman T sıfır anındaki konumları ve hareket yönleri şekildeki gibi olan atmaların. Burada T sıfır an, yani daha başlamamışlar işe. beş T süresi ne halde olur? bir, iki, üç, dört, beş. Bu böyle olur. Bu da sabit uç, bu da döner. Bu da böyle olur. Cevap A. Hep şu klasik şu sorudan koymazlarsa olmuyor. Dayanamıyorlar. Türdeş bir telde oluşturan dalganın hızını hesaplayabilmek için teldeki gerilme kuvveti çok önemli. Yani bilinmezse çözemezsin. Dalganın frekansı. Periyodunu bilsen de yeterli. İlla frekansını bilmen gerekiyor. Telin birim uzunluğunun kütlesi. Bu arada önemli. Bu telin kalınlığını hesaplamak için falan da kullanırsın bunu. O yüzden bir bölü üç D deriz direkt. Ha, şekilde gözüksün. Atma ilerlerken X ve Y cisimleri arasında ip kesilirse atmanın hızı artar. Çünkü yükten kurtulmuş olur. Yük azaldığı için hız artar. Atmanın oluşum süresi değişmez. Atmanın frekansı da değişmez. Pardon, azalır demiş. Atmanın hızı. He, doğru. Buna bağlı. Çünkü bu gelince bu ağırlık yapıyor. Daha büyük bir şey olmalı. Yani burada ekstradan bir tane daha olsa mesela Z diyelim bağda. Bu daha büyük girip çekip geri dönecekti buna. O yüzden azalır deriz. Bakalım başka bir test var mı? Direkt diğer konuya geçiyorum. Evet arkadaşlar, beni dinlediğiniz için teşekkür ederim. Böyle videoları seversiniz, seviyorsanız kanalıma like atmayı, abone olmayı ve güzel bir yorum, yani Semih hocam güzel videoydu falan yazarsanız çok sevinirim. Ha, yazmazsanız da canınız sağ olsun. Ne edelim? Kaderimizde yokmuş deriz, geçeriz biz de. Neyse arkadaşlar, gene demagoji yaptım. Hepinizi seviyorum. Bay bay.